Bunu da al, işine yarayabilir.
Cemre, sen iyi misin? En değerli eşyanı bana mı vermek istiyorsun?
Fena mı? Baktıkça beni hatırlarsın işte.
Bir de işe iyi tarafından bakın kızlar. Bundan sonra istediğiniz kadar hamburger, pizza yiyebilirsiniz.
Evet ama sen bize zorla ot yedirmedikten sonra hiçbir şeyin tadı yok ki Eren.
Aa, siz de iyice abarttınız ha. Ne bu böyle asker uğurlar gibi? Biraz toparlayın canım kendinizi.
Bize diyene bak ya. Dokunsam ağlayacaksın.
O zaman dokunma.
Kimse kıpırdamasın. Ben bakacağım, kimseye baktırmam.
Delirdi.
Ne haber Gülçin?
Merhaba.
Merhaba.
Ajan, hemen mi gidiyorsun?
Yarın öğlen.
Bari yarışmaya katılsaydınız da öyle gitseydin.
Korkut, babası Eren'i yarışmaya katılmasın diye apar topar çağırdı.
Demek ki bir tek benim babam değilmiş.
Ne değilmiş?
Ne?
Ne ne değilmiş?
Korkut, cümlenin yarısında uyuya mı kaldın?
Diyorum ki benim babamla Eren'in babasını ringe çıkarıp boks mu yaptırsak?
Tamam, oh. Yine kendini kaybetti. Ben bir önce sütünü içip sonra da yatırayım, okey mi? Hadi iyi geceler. Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Abi ne sütü ya?
Ya tamam hadi yürü.
Of. Ya Eren gitme.
Eren gitme lütfen.